Varsın gidiyorlarsa gitsinler. Bizler de üniversiteleri yeni bitiren doktorlarımızı buralarda istihdam ederiz. Bunlarla beraber bu yola devam ederiz.
Türkiye'nin tıp alanındaki seviyesi genel seviyesinin her zaman ilerisinde olmuş. Bunu doktorlarımızın gerçekten de eğitimi öyle, bilgisi öyle. Şimdi biz yenilerle devam ederiz. Peki o yeniler 30 sene, 40 sene o tecrübeyi kazanmış olanları yerini doldurabilir mi? Yani bu parayla bile satın alınamayacak kadar önemli bir güç.
Niye gidiyor bu insanlar sizce?
Niye gidiyor? Dün katil dediğin Esad'a bugün kardeşim diyorsun. Ertesi gün bir daha katil diyorsun. Dün hoca efendi dediğin bugün terörist oluyor. Dün dündür, bugün bugündür. Hukukun üstünlüğü yok. Ehliyete, liyakate önem verilmiyor. Şimdi sen diploması olmayan bir adam sadece akrabalıktan, yandaşlıktan, hemşerilikten 300 bin lira maaş alıyor. İki tane doktorası var, iki tane yabancı dil biliyor. En güzel şekilde eğitimini tamamlamış. <laughs> Sen yandaş olmadığın için, adamın olmadığı için, torpilin olmadığı için hiçbir yere giremiyorsun.